E, merhaba, ben Ümmihan Ağırman. E, yaklaşık on yıldır cam sanatıyla uğraşıyorum. E, iki bin yediden beri e, aktif olarak e, cama şekil veriyorum. Yani camla olan yolculuğum iki bin yedide başladı. Normalde bilgisayar programcılığı mezunuyum. Üniversite döneminde merakla başladı. Kendi cam boncuğumu kendim yapmak istedim. Ondan sonra e, meraktan sonra bunu iş oluyor mu olmuyor mu diye araştırmaya başladım. Araştırırken internette cam boncuk yapımı ile ilgili <laughs> kursların olduğunu gördüm. E, şaşırdım tabii. Normalde hiçbir fikrim yoktu aslında bu işle ilgili, <clears throat> bu sanatla ilgili. Ee, üniversite bittikten sonra e, dili öğrenmek için İngiltere'ye gittim. İngiltere'ye gittiğim sürede e, dili öğrenirken bir yandan da e, şey hani hep bu cam e, aklımın bir köşesinde vardı işte. E, orada tekrar araştırmaya başladım. Acaba orada bu, bu işle ilgili bir <clears throat> kurs var mıdır diye boş vakitlerimi değerlendirme açısından. Ve iki yılda bir düzenlenen İngiltere'de e, iki yılda bir düzenlenen cam bienalinde cam boncuk yapımı ile ilgili e, bir dört günlük atölye çalışması vardı. Ona başvurdum, katıldım. Daha sonra da bir daha bırakmadım. <laughs> Daha sonra işte o gün bugündür işte, cama şekil veriyorum. E, Türkiye'ye döndükten sonra e, evde ilk atölyemi kurdum. Bir buçuk yıl kadar evde çalıştım. Daha sonra işte iki bin dokuz sonu gibi de Bali Beyhan'da e, atölyemi taşıdım ve işte iki bin dokuz yılından beri Bali Beyhan'da cama şekil veriyorum.
Şimdi cam derken tabii bir sürü alanı var camın. <clears throat> E, normal bir endüstriyel cam var. Bir de işin sanatsal kısmı var. Benim yaptığım iş, e, işin sanatsal kısmında bir iş. Renkli cam çubuklarını şöyle size göstereyim. E, bu renkli cam çubuklarını ateşte eritip şekil veriyorum. E, bu cam çubukları İtalya'dan geliyor. Özel olarak bu iş için üretilmiş. E, bunlara şekil verirken e, şalumo dediğimiz bir e, makinem var. Oksijen ve propan gazıyla çalışıyor. E, bu e, çıkan alevde e, bin iki yüz derecelik bir alev bu. E, bu alevde <clears throat> cam eridikçe ona elimle şekil veriyorum. Ve tamamen e, kendi hani tekniğini öğrendikten sonra bu işin sizin hayal gücünüzle e, beyniniz elinizi yönlendiriyor ve ortaya bir sürü farklı şey çıkıyor. Tabii cam da kendi içinde birçok farklı alanı var. Cam üfleme, işte cam boncuk yapma, füzyon, kalıpla şekillendirme birçok alanı var. Benim yaptığım iş açık alevde e, cama şekil vermek. Cama şekil verirken e, ben daha çok cam boncukla ilk cam boncukla başladım. Daha sonra ufak figürlere ve e, ufak ufak e, küçük işte üfleme objelere geçtim. Aslında bu şey, yani bitmeyen bir yolculuk, sonu yok. Yaptıkça gelişiyorsunuz, e, büyüyorsunuz. Yani ben camla birlikte yani piştim diyebilirim. Hem cam pişti hem kendim piştim. Yani bu on yıllık süreçte ikimiz birlikte e, piştik ve inşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Yani bundan sonra nereye gidecek bilmiyorum bu yolculuk. Ama şu anda <clears throat> e, üretmeye devam ediyorum. Cam çok güzel bir malzeme. Yani herkesi çeken bir malzeme vardır. Kimini ahşap çeker, kimini işte resim boyaları çeker. E, beni cam çok çekti. Yani malzeme olarak beni çekti ve şey yani ucu yok. Çok geniş aslında bir alan. Yani çok güzel bir dünya. Renkli cam çubukları böyle çubuk şeklinde sert gözüküyor ama eridiğinde macun kıvamına geliyor ve ona siz elinizle dokunmadan e, şekil verebiliyorsunuz. <coughs> O çok güzel bir şey. Yani cam beni içine çekti diyebilirim o yüzden.
Risk alarak bu işi yapmaya başladım. İlk başta ya aslında şöyle etrafımdakiler biraz şey oldu böyle hani niye yapıyorsun, hani kendi mesleğim var onu yapsana diye şeyler olmuştu, sesler ama e, ailem destek çıktı. Babam hani sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Hatta birçok malzememin, e, aletlerimin yapımında da bana yardımcı oldu. E, sonra zaten yaptıkça e, insanlar da yaptıklarımı gördükçe desteklemeye başladılar. Aslında zor bir süreç. Çünkü nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Nasıl olacağını bilmiyorsunuz. İşi, yani camı üretiyorsunuz, boncuk haline getiriyorsunuz ya da o daha sonra onu e, takı yapmanız gerekiyor. İşte boncuk yapıyorsanız e, ya da işte bir obje yapmanız gerekiyor. Bir tasarım kısmı var, üretim kısmı var, tasarım kısmı var. E, sonra onu pazarlama kısmı var. Yani bunların birçok ayrı alanları siz kendiniz hepsini yapmaya çalışıyorsunuz. Aslında bu yorucu bir şey ama e, ortaya bir şey çıkarmak çok güzel. O yüzden de o işin o kısımlarını bazen böyle düşünmemeye çalışıp sadece üretip hani bir şekilde ortaya bir şey çıkarmaya çalışmak insanı motive ediyor. Yani ben kendimi öyle motive ediyorum. Yoksa çok zor. Tabii ilk, baş, ilk başta yaptığınız şeyler e, eciş bücüş, yani düzgün şeyler değildi. O zamanla yaptıkça, çalıştıkça ortaya çıkıyor. Bu da bir süreç, e, emek istiyor. Yani sabırlı olmanız gerekiyor. En az bir yıl. Cam boncuk yapımında en az bir yıl çalışmak gerekiyor güzel şeyler ortaya çıkarmak için. Cam üflemede beş yıl. Her gün düzenli olarak e, atölye başında, yani ateş başında çalışmak gerekiyor. Yani insanlara dışarıdan böyle çok kolay gibi gözüküyor ama aslında zor ve bu işin mesela bir geçmişi var, bir background'u var. Şimdi mesela şu anda bana bak baktığınızda bir on yıllık bir geçmiş var. Yani onu on yıllık bir süreçte bir sürü şey yaşanmış bu hale gelmek için.
Ya her işte olduğu gibi bu işte zahmetli bir iş. E, püf noktası şu: emek vermen gerekiyor, sabretmen gerekiyor, yaptığın işi severek yapman gerekiyor. E, siz severek yaparsanız o yaptığınız işe de yansır, İnsanlar da onu sever. İlk oturduğum zaman ne yapacağımı bilemedim. <laughs> Ne yapsam acaba? <laughs> Nasıl bir boncuk yapsam falan. Öyle şeydi yani. Sonra e, yani bir hafta sonra falan herhalde şey yapmaya başladım. E, bir şeyler o çıkmaya başladı. Sonra onları işte ta, önce bir sürü boncuklar oldu. Sonra boncukları ne yapacağım falan diye düşünmeye başladım hani. Daha sonra o boncukları bir şeylere çevirmeye başlayınca e, takıya, çünkü ben boncuk yaptığım için, yani ilk cam, cama şekil vermeye ilk e, boncuk yaparak başladığım için boncuktan bahsediyorum. Ve önümde bir sürü boncuklar oluştu. E, sonra o boncukları takı haline dönüştürmeye başladıktan sonra birazcık daha böyle rahatladım. Hele onları satış <laughs> sattıktan sonra daha da bir böyle <laughs> rahatladım. Ama ilk başta evet şeydi ya, hani o minik kursları almıştım ben. E, o kurslardan sonra ilk kez evde, atölyede, hani ateşin başında baş başa kalınca ben, cam ve ateş, böyle şey olmuştum. Ne yapacağım falan, ne yapsam, hangisini yapsam falan diye. Sonra işte yavaş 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 çok düşünmeden sadece kendini cama, ateşe, renkli çubuklara bırakarak öyle öyle e, şey oldu. Yani bugünlere geldi. Bazen bu şimdi bile şey oluyorum, ateş başına oturup ne yapsam falan diye düşündüğüm zamanlar şimdi de oluyor. Çünkü şimdi de hani güzel şeyler yapıyorsunuz, eliniz alışmış, birçok şeyi biliyorsunuz ama bazen ne yapacağınızı yine bilemeyebiliyorsunuz. İnsanların normal iş hayatı dışında e, uğraşmaları gereken bir hobisinin olması gerekiyor bence. Bu spor da olabilir, müzik de olabilir, bir yani bu tarz bir sanatsal bir şey de olabilir. Yani insanların normal tempolarının dışında başka bir şeyle uğraşmaları gerekiyor ki e, mutlu olsunlar, yani daha motive olsunlar, kafalarını dağıtsınlar. O yüzden de hani belki sporu sevmiyordur ama belki sanatsal işlerle uğraşmayı seviyordur. O yüzden de gelip görmeleri gerekiyor. Görmeden bilemezler.